Rusya ve Türkiye tarafından kurulan ortak merkez Ocak ayının ilk haftasında Ağdam'da faaliyete geçecek. Bölgede herhangi bir ateşkes ihlali durumunda Moskova, Ankara, Bakü ve Erivan ile doğrudan temas kurulacak. Bölgedeki denetimlerin yanı sıra Türk ordusu, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ile işbirliği içinde insani yardım ve mayın temizleme faaliyetlerinde yer alacak. Siyaset bilimci Elhan Şahinoğlu, Azerbaycan için bunların yeterli olmadığını söyledi. Bölgedeki Türk askerlerine daha fazla imkan verilmesi için çalışılması gerektiğini belirten Şahinoğlu, Türk ordusunun bölgedeki yetkileri Rus ordusunun gücünden daha az olmamalıdır. Açıkçası bu, bölgedeki Ermeni hükümetinin, Ermeni ayrılıkçılarının ve Rusya'nın çıkarına değil. Bu, Karabağ'ın kontrolünü tamamen yeniden kazanmak ve kalan ayrılıkçılığı ortadan kaldırmakla ilgili. Dağlık Karabağ Rus barış gücü askerlerinin konuşlandırılmasından bu yana soruların sayısı arttı dedi. Şahinoğlu, Rus ordusunun Ermeni ayrılıkçılarının bayrağını kabul etmesi ne anlama geliyor? Rus ordusu Dağlık Karabağ'daki silahlı Ermenileri neden silahsızlandırmıyor? Bölgedeki Rus asker sayısı bin dokuz yüz altmış ise, neden ordu için daha büyük yerleşim yerleri inşa ediyorlar? Bölgede Rus ordusu tarafından yürütülen inşaat çalışmaları Azerbaycan hükümeti ile koordineli mi? Rus ordusu Ermenistan'dan Dağlık Karabağ'a taşınan gizemli kargoyu Laçın koridorunda kontrol ediyor mu? Zamanla Rus ordusunun Dağlık Karabağ'daki faaliyetleriyle ilgili soruların sayısı artıyor ve bu da Azerbaycan toplumunda büyük bir memnuniyetsizliğe neden oluyor. Bunu engellemenin yolu, Türk ordusunun bölgedeki geniş tabanlı faaliyetlerini sağlamak olacaktır diye konuştu. Dağlık Karabağ'daki Türk askerlerinin sayısının Rus askeri sayısına eşit olması gerektiğini ifade eden Şahinoğlu, Fuzuli'den Şuşa'ya alternatif bir yol yapılıyor. Ancak Azerbaycan vatandaşlarının da daha kısa olan Ağdam Hankendi Şuşa yolunu kullanabilmesi gerekiyor. Bunun için o yolun güvenliğinin sağlanması gerekir. Bu açıdan bakıldığında yolda Türk askerlerinin Rus askerlerinin yanında bulunması Azerbaycan vatandaşlarının güvenliğini güçlendirecektir. İkinci yön, Laçın koridorunda müşterek bir devriye hizmeti olmalıdır. Koridor tamamen Rus ordusunun kontrolü altında olmamalıdır. Çünkü haberlere göre o koridordan Dağlık Karabağ'a esrarengiz kargo taşınıyor dedi. Şahinoğlu, Dağlık Karabağ'ın Ermeni nüfusu, Azerbaycan kanunlarına göre yaşamak istemiyorlarsa ve pasaportlarımızı kabul etmiyorlarsa, Türk askerlerinin yanı sıra Azerbaycanlı askerlerini göreceklerini anlamalıdır.
Türk ordusunun bölgedeki varlığı, ayrılıkçılığı sürdürmek isteyenler ve onların patronları üzerinde önemli bir psikolojik baskı aracı olacaktır. Türk ordusunun Dağlık Karabağ'da Rus ordusu ile çalışacağı açıktır. Rus ordusu bildiğini yapıyor ve Ermeniler bundan memnun. Çünkü Rusya boşlukları kullanıyor. Bölgedeki Türk birlikleri bu boşlukları doldurduğunda Rusya ve bölgedeki ayrılıkçılar bildiklerini ve istediklerini yapmakta zorlanacaklar diye konuştu. Karabağ'da konuşlanan Rus barışı gücünün faaliyetleri Azerbaycan halkı tarafından hoş karşılanmıyor. Özellikle geçtiğimiz hafta Hankendi'deki tuzaklarla mücadele eğitimleri sırasında Azerbaycan'ın yasa dışı ve ayrılıkçı olarak nitelendirdiği tanınmayan bir örgütün bayrağının Rus bayrağının yanına konulması sert tepkiyle karşılandı. Azerbaycan Milletvekili Fazıl Mustafa, Azerbaycan'ın yaşanan bu provokasyonları protesto etmesini ancak bunu Türk barış güçlerinin bölgeye gelmesinden sonra yapması gerektiğini söyledi. Milletvekili, Azerbaycanlıların Ermeniler gibi Hankendi'ye döneceğini belirterek, Azerbaycanlılar iade edilmezse anlaşmanın maddeleri ihlal edilecek. Açıklama genellikle Ermenilere ve Azerbaycanlılara değil, ülke içinde yerinden olmuş kişilere atıfta bulunuyor dedi. Şu anki sürecin Azerbaycan hükümetinin kontrolü altında olduğunu aktaran milletvekili, bölgeye kademeli olarak yerleşmek zorundayız. Barışı koruma görevlilerinin Ermenistan ile olan sınırlarımızın belirlenmesinde ve ayrıca bazı yerlerin boşaltılmasında haritaya uygun olarak inşa edilmesinde rol oynadığını göz önünde bulundurun. Daha sonra Azerbaycan ordusu Laçın üzerinden silahlı grupların Azerbaycan'a geçişini durdurdu ve Rus barış güçleri buna normal yaklaştı diye konuştu. Konunun çatışma yönüne yönlendirilmemesi ve ana hedeflerden sapmaması gerektiğini vurgulayan milletvekili, bu açıdan bakıldığında, bir veya iki olumsuz durum olacaktır. Ancak bunları çatışma şeklinde değil, Türk barış güçlerinin gelmesinden sonra yavaş yavaş çözmeye çalışmalıyız dedi. Karabağ'daki Ermeni ayrılıkçıları ortadan kaldıracaklarını belirten milletvekili Mustafa, Azerbaycan hükümeti Hankendi'de olduğunda, ayrılıkçılığı başka yollarla ortadan kaldıracağız. O zaman Rus barışı koruma görevlileri müdahale etmeyecek, çünkü Karabağ'ın statüsünün, bayrağın bir yerde olması gerektiği tanınmıyor şeklinde konuştu. Siyasi analist Nasimi Memmedli, Rus barış güçlerinin faaliyetlerinin Ermeni nüfusunu Karabağ'a iade etme ve güvenliklerini sağlamaya yönelik olduğunu söyledi. Ona göre, aynı zamanda, Kremlin'in Azerbaycan'da dahil olmak üzere Güney Kafkasya'daki stratejik çıkarlarını sağlamak olduğunu ifade eden uzman, bu nedenle, bu faaliyeti barışı koruma olarak değerlendirmek doğru değil.
Rus barış güçlerinin Karabağ'a girişi, Azerbaycan için tam ve adil bir zafer ve saldırgan Ermenistan için tam bir yenilgiyi engelledi. Şu anda, barışı koruma görevlileri yalnızca Ermeni halkının çıkarlarının garantörü olarak hareket etmektedir. Nedense Azerbaycanlıları bu bölgelere yerleştirmek için hiçbir girişim yok. Açıktır ki, Rusya sorunu çözmekle pek ilgilenmiyor diye konuştu. Ayrılıkçı Ermenilerin bez parçasının dikkate alınmasını kabul edilemez bulan uzman, çünkü Azerbaycan, Dağlık Karabağ'da herhangi bir rejimin varlığını kabul etmiyor. Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'nın üçlü açıklamasının dördüncü tarafı yok. Ancak sözde rejimin özellikleri etrafında Rus yetkililerle oturmak, tartışmak ve fotoğraf paylaşmak on Kasım Ateşkes Bildirgesi'nin ilkelerine uygun değil ve barışı koruma çerçevesine uymuyor. Aksine, Azerbaycan'daki kuzey komşumuzun topraklarında ayrılıkçı faaliyetlere ve saldırganlara açık bir destek gibi görünüyor. Azerbaycan toplumundaki çeşitli protestolar, Kremlin'in Karabağ'daki politikasını durdurmaya yetmiyor. Bunun için devletin kendisinin aktif bir diplomasi, somut ve keskin bir konuma sahip olması gerekir dedi. Rus tarihçi ve askeri uzman Oleg Kuznetsov, Ermenistan'ın daha önce işgal ettiği toprakların Azerbaycan'a iadesinin iki ülke arasındaki devlet sınırının yapılandırılmasının belirlenmesinin, uzun ve zorlu müzakerelerin başlatılması için sadece ilk adım olduğunu söyledi. Mevcut sınır belirleme ve sınırlandırma sürecinin bir yıldan fazla sürecek süreç olduğunu ifade eden uzman, sınır müzakereleri ve sınır konusunda ikili bir anlaşma ancak Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki tüm askeri siyasi ihtilafların tam olarak çözülmesinden, diplomatik ilişkilerin kurulmasından ve bir barış anlaşmasının ardından imzalanabilir. O zamana kadar, sınır karşılıklı olarak tanınmayacaktır dedi. Azerbaycan sınır muhafızları ile Rus barış güçleri tarafından kontrol edilecek hattın konfigürasyonunun bölgedeki askeri ve politik duruma göre yeniden değişeceğini vurgulayan uzman, bu, Azerbaycan'ın hem dış çevresi hem de Rus barış gücü tarafından kontrol edilen iç kısmı için geçerli. Bildiğiniz gibi, Rus barış güçleri, Karabağ bölgesini değil Ermeni nüfusunu koruyorlar ve Ermeni nüfusu şu ya da bu yerleşimden ayrılır ayrılmaz Azerbaycan ordusunun kontrolüne girecek. Kasaba yakınlarındaki üç ıssız köyün statüsü ve mülkiyeti artık Rus barış güçleri ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri arasında bir engel oluşturuyor diye konuştu.